Merhaba arkadaşlar. Fizikle Yüksel kanalına hoş geldiniz. Optik konusunun kırılma olayı için özel kavratıcı, öğretici ve seçilmiş soruların çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. elli altıncı sorumuz şu arkadaşlar. Şekildeki I ışını belirtilen yollardan hangilerini izleyebilir? Bakın yedi tane yol var. I ışını geliyor. Ben ne yapabilirim diye size soruyor. Hemen siz de şunu diyeceksiniz arkadaşlar. Eğer çoktan aza geçiyorsa, tam yansıma yaparsa arkadaşlar bir gibi olabilir. Evet. Peki devam edelim. Bu şekilde iki gibi olamaz arkadaşlar. Eğer tam yansıma yapacaksa alfa alfa eşit olmak zorunda ve aynı açıyla yansıyacaktır. iki gibi olmaz. üç gibi olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Çünkü sınır açısıyla geliyor olabilir. Olabilir. Dördüncü olarak eğer bakın diğer ortama uzaklaşarak gidiyorsa olabilir. Peki hiç kırılmadan gidebilir mi? Eğer ortamlar aynı, yani kesin farklı demiyorsa aynı olabilir. Dolayısıyla kırılma olmayabilir. beş de olabilir arkadaşlar. Olabilir dediği için. Peki ya burası çok yoğunsa N iki normale yaklaşarak gider. altı da olabilir. yedi gibi, yani şu şekilde normal doğrultusunda olamaz, kırılamaz arkadaşlar. Böyle dik gitmesi için tek şart dik gelmesi gerekiyor. yedi gibi olmaz. iki gibi olmaz. Diğerleri gibi olabilir arkadaşlar. elli yedinci soru arkadaşlar. Şekildeki ışının N iki ortamından N bir ortamına geçebilmesi neler yapılmalı? Bakın ışık şöyle gelmiş. Size soruyor. Diyor ki soru, diğer N bir ortamına geçmek için aşağıdakilerden hangileri yapılmalıdır gibi sorular sorulabilir arkadaşlar. Şimdi bakın burası bir, burası üç olsun. Arada fark iki ve bu şekilde kırılıyorsa büro diğer ortama geçebilmesi için arkadaşlar aradaki farkın azalması gerekiyor. Nasıl azaltabilirsiniz? N biri artırmak ya da N ikiyi azaltmak ya da şu açıyı küçültmeniz gerekiyor arkadaşlar diğer ortama geçebilmesi için, ya da daha fazla sıvı olması gerekiyor bu ortamda. Yani H'ı artıra, artırabilirsiniz. O zaman diğer ortama geçer. Bunları bilmenize fayda var arkadaşlar. Bunlar etkenlerdir.
elli sekizinci soru. Şekildeki I ışığının izlediği yol verilmiştir. Buna göre ortamların indislerini kıyaslayınız diye soruyor. Böyle gelmiş ve bakın uzantısı bu. Bu tarafa doğru sapıtmış. Diyor ki indisler hakkında ne denebilir? Şimdi arkadaşlar soruya baktığımız zaman e, bu N bir ortamından N iki ortamına geçerken normal arkadaşlar şu ortadan çizdiğiniz şudur. Dolayısıyla ışık N bir ile N ikiye geçerken normal doğrultusuna geldiği için direkt geçer. Yani indisler farklı da olsa aynı da olsa kırılma gerçekleşmez. N bir ile N ikiyi kıyas yapamazsınız demek istiyorum. Şimdi burayla N üç ile N iki arası bakın düz. Dolayısıyla normali şöyle çizdiğiniz şudur arkadaşlar. O zaman uzantısı da bu. E, normalden uzaklaşmış. Yani daha az yoğun bir ortama geçmiş. N iki büyüktür N bir diyebilirsiniz. N bir hakkında yorum yapamazsınız diyor ve geçiyorum. elli dokuzuncu soru. Şekildeki I ışının izlediği yol veriliyor. R açısını artırmak için neler yapılmalı? Azaltmak için neler yapılmalı? Artırmanın tersi de azaltmak olacaktır. Bakın I ile geliyor, R ile gidiyor. Yani e, daha fazla kırılmasını istiyoruz. Bakın R'yi artırmak demek. O zaman indisler arasındaki farkı artırmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bir, N biri daha da azaltmanız, N ikiyi daha da artırmanız, geliş açısını artırmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer azaltmak istiyorsanız o zaman N biri artırmanız, N ikiyi azaltmanız, e, dolayısıyla i'yi azaltmanız gerekiyor arkadaşlar. Şeklinde diyebiliriz. altmışıncı soru. Şekildeki ışığın kırılması olayında R açısını artırmak için ne yapılmalı? Azaltmak için ne yapılmalı? Bakın N iki ortamına N bir ortamına I ışını geliyor ve R ile kırılıyor. Normale yaklaşarak kırılmış. Şimdi R'yi artırmak istiyoruz. Yani daha az kırılmasını istiyoruz. O zaman ne yapmak lazım? Daha az kırılması için N biri N biri artırmanız gerekiyor. N biri artırmanız, N ikiyi azaltmanız. Dolayısıyla aradaki fark azalacağı için daha az kırılacak ve R o zaman e, açı artmış olacak. Öbür ortama geçiş açısı. E, ve arkadaşlar I açısını da artırırsanız R'yi de artar. Çünkü e, onunla bir orantı var çünkü. İndisler oranı burada da geçerli. O zaman i'yi artırmanız gerekiyor. Azaltma dediği için arkadaşlar B şıkkında Azaltma dediği için aynı şey bunların tersi olacaktır. N biri azaltmak, N iki artırmak, i'yi azaltmak gerekiyor. Şöyle bir soru var arkadaşlar. I ışını hangi yolu izleyebilir? Bakın böyle gelmiş. Şimdi bu nasıl gidebilir? Geldi ortama geri mi döner? Böyle mi, öyle mi, şöyle mi? Buraya çizim daha rahat görmeniz için. Şimdi diyorum ki arkadaşlar, bakın bu O doğrultusunda geldiği için burası orta nokta. Dolayısıyla buranın normali aynı zamanda böyledir. Normal doğrultusunda geldiği için N bir'de N ikiye geçerken kırılma gerçekleşmez. Dolayısıyla bu şu demektir. Işık şu şekilde O'ya kadar gider demektir. Şimdi buraya gelince N iki ile N üçün normali arkadaşlar düzlem olduğu için şu şekilde çizilir. Şöyle. Bu normal. Bu da uzantısı hiç kırılmasa böyle gider. Dolayısıyla buradan arkadaşlar öbür ortama geçerken e, sınır açısıyla gelmiş olabilir, geri dönebilir. Dolayısıyla tam yansıma yapabilir, sınır açısından büyük gelmiş olabilir, tam yansıma yapabilir. Sınır açısıyla gelmişse yüzeyi yalayarak gider. E, az yoğun ortama geçiyorsa uzaklaşarak gider. N iki N üçe eşitse, eşitse hiç kırılmadan gider. Bilmiyoruz çünkü hangisi olabilir diyor. Ama indisleri farklı derse o zaman şu olamaz arkadaşlar. İndisler farklıysa aynen devam edemez. Bunu bil-, unutmayalım. Ya da çok yoğun ortama geçiyordur. Normale yaklaşarak kırılır denebilir. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş farklı şekilde gidebilir. altmış ikinci soru. Şekildeki I ışını hangi yolu izleyebilir diyor. Bakın I ışını bu şekilde gelmiş. Bu sefer düz ortama gelmiş. K L M ortamları. Evet, beraber bakalım şimdi. Şimdi diyoruz ki eğer hiç bakın öbür ortama sınır açısından büyük gelmişse, çünkü ortamların hiçbiri kıyasını yapamıyoruz. Sınır açısından büyük gelmişse tam yansıma yapar, bir gibi olabilir. Sınır açısıyla gelmiş olabilir, iki gibi olabilir. Daha az yoğun ortama geçiyor olabilir, normalden uzaklaşıyor olabilir, üç gibi olabilir. M ile L birbirine eşittir, hiç kırılmadan gidebilir. Dolayısıyla bakın çok yoğun L ortamına geçmiş olabilir, çok yoğun ortama normale yaklaşarak gidebilir. Ama altı gibi olamaz. altı gibi olması için şu şekilde normal doğrusuna gelmesi gerekiyor. altı olamaz, yedi gibi mümkün değil. Dolayısıyla bunlar gibi olamaz diyor ve geçiyorum.
Evet, seri sorular geliyor şimdi. Cisim, göz, cisimleri nerede görebilir? Şimdi daha önce geçti mevzular. Bakalım, cisim suyun içinde ve havadan bakıyorsunuz. Nerede görürsünüz arkadaşlar? Yakında. Nasıl yapıyorduk? Bir tane ışın çiziyorduk. Şöyle. Uzantısı buydu. Hava ortamına geçtiği için normalden uzaklaşarak gidecektir. Bu normal. Göz bunu şuradan geliyor zannedecek ve daha yakında görecektir. Daha yakında görür. Yani yerini çizdim, bakın burada görür. Şimdi suyun içinden bakıyor adam. Bakın bir ışın çizeceğiz. Cisimden gelen ışın eğer bu şekilde geliyorsa bakın geldi, göze geldi. Göz bunu, bu da normal. Şu da normal. Göz bunu nereden geliyor zannediyor? Uzaktan, uzantısını çiziyorsunuz. Uzaktan. C üssü burada görür. Dolayısıyla daha uzakta. O zaman daha uzakta görür. C üssü şöyle yapalım. Evet, şimdi bakın burada göz burada ama küresel bir cam buraya konmuş. Bir tane ışın gönderiyoruz. Evet. Gönderdik ışını ve ışık normalden uzaklaşarak kırıldı, göze geldi. Göz bunu ne zannediyor? Şuradan geliyor zannediyor ve cismi burada görür. Daha yakında. Geçiyoruz bakın. Şu şekilde olursa altmış altı gibi. Evet. Göz burada. Bakın cisimden gelen ışığın normale yaklaşarak kırılıyor ve göze geliyor. Göz bunu nerede zannediyor? Uzakta. Bakın şurada zanneder. Uzantısında. Yani ben bunu niye çizdim? Şimdi küresel olursa bakın şunlar da bakın farkı küresel olursa kafanız karışmasın diye bu soruları da yapıyoruz ki e, buna da hazırlıklı olun diye arkadaşlar. Ne olacaktır? Cismi burada değil de burada görecek, daha uzakta. Peki şöyle olursa bakın cisim burada, buradan geliyor ışın ve göze gelecektir. Dolayısıyla normali çiziyorum. Şu ortamın normali uzaklaşarak kırılıyor. Evet tamam havaya. Ama göz bunu şuradan doğru geliyor zannedecektir. Şuradan geliyor zannedecek ve cismi burada görür. Yani daha yakında.
Küresel sistemlerde de bildiğimiz, bildiklerimizi uyguluyoruz arkadaşlar. Ne biliyorsak yakını, uzak, kırılma, normali. Evet, ışık bakın göz burada. Cisimden bir tane ışın çiziyorsun. Sadece göze gelen ışın normale yaklaşarak gelecek. Bunun uzantısı şu. Bu normal. Ve göz bunu şuradan geliyor zannedecek. Ve C üssü burada. Yani daha uzakta görür diye çözebilmeliyiz arkadaşlar. Evet, altmış dokuzuncu soru. Işığın izlediği yol veriliyor. Bakın ışık böyle gelmiş, böyle gitmiş, böyle ve böyle gidiyor. Tamam. Diyor ki L bölmesi çıkarılırsa ışık nasıl bir yol izler? B şıkkı hızlarını kıyaslayınız diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burayı incelediğimiz zaman arkadaşlar iki alfa ile geliyor. Kırıldıktan sonra alfa ile geçiyor M'ye. L ortamı alınırsa buradan eğer M ortamına geçiyorsa yine alfa ile geçer arkadaşlar. Şurası alfa olur. Dolayısıyla şurası alfa olur. Ve bunlar ters açılardır. Alfa ile gelecek ve buradan da K'ya iki alfa ile. Yani sadece L'yi oradan kaldırıyorsunuz. Aynen izlediği yol açılar devam edecektir arkadaşlar. Yine normalde uzaklaşarak gidecek. İndisleri kıyasını yapalım beraber. Şimdi burada uzaklaşıyor. Ee, bakalım. Şimdi buraya dikkat edin lütfen. Bakın şuraya teta dedim, buraya teta dedim. Sanki buradan bir kaynak var. Buradan buraya, buraya, buraya aynı ışın gönderiyorsunuz. Aynı açılarla. Bakın iki alfa kadar normale yaklaşıyor. Burada alfa. Demek ki M bayağı büyükmüş. Yani L ile M arasında fark çok. M daha büyük demektir. Ee, K da L'den büyüktür. Yaklaşıyor. Burada da yaklaşıyor. Uzantısı böyleyse eğer burada da yaklaşıyor. K da L'den büyük. M de L'den büyük. Ama burada çok yaklaştığı için M K'dan da büyük diyeceğiz. Ve indis sıralaması budur. Hız sıralaması sorduğu için indisin tersidir arkadaşlar. V L büyüktür, V K büyüktür, V M şeklinde olacaktır. Evet, yetmişinci soru yetmiş bir diye devam ediyor. Işığın izlediği yollar veriliyor. İndisleri kıyaslayınız. Arkadaşlar, ışığın izlediği yollar bu şekilde ise indisleri nasıl kıyaslayabiliriz? Hemen beraber seri bir şekilde bakalım. Buradan gelmiş, ne olmuş? Uzaklaşmış normalden. Neredeyse öbür ortama geçemeyecekmiş. Demek ki L K'dan bayağı büyükmüş.
Peki buraya bakıyoruz. N'den L'ye geçiyor. Uzantısı bu. Normalde uzaklaşmış. Ne? Daha az yoğun ortama geçmiş. Dolayısıyla N M'den büyük demektir. Az yoğun ortama geçmiş. Normalden uzaklaşmış. Geçiyoruz buraya. Bakın uzantısı bu. Normale yaklaşmış. Demek ki yoğun ortama geçmiş. R daha büyük. Peki buraya geliyorum. Hiç kırılmamış. O zaman eşittir. Buraya geliyorum. Öbür ortama gelmiş ama bakın geçememiş burada. Öbür ortama geçememiş. O zaman e, C D'den büyük demektir. Buraya geliyorum. Ee, burada baktığım zaman arkadaşlar dik gelmiş, aynen devam etmiş. Dik gelince dik gider. Azdan çoğa, çoktan aza kıyas yapamazsınız. Şeklinde bunları bu şekilde hemen çözebilmeniz lazım arkadaşlar. Sorulara devam ediyoruz arkadaşlar. Işın izlediği yol veriliyor. İndisleri kıyasını yapalım beraber. Bakın dik geldiği için kıyas yapamazsınız. Soru işareti. Çünkü azdan çoğa, çoktan aza bilemezsiniz. Aynen gitmek zorunda. Şimdi dik gelmediği halde bakın öbür ortama geçiyor. Tamam ama normale baktığınız zaman uzantısı bu. Normalden uzaklaştığı çok bariz görünüyor. Demek ki daha az bir yoğun. L büyüktür M diye bilmelisiniz. Buraya geliyorum. Ee, burada arkadaşlar dik gelmediği halde aynen yoluna devam ediyorsa, çünkü bakın şu şekilde çizmiş. Şunlar şöyle dik verilir size. Bunun dik olmadığını anlarsınız. Dik olmadığı halde bu şekilde devam ediyorsa yoluna K L'ye eşittir demektir. Evet, devam ediyor. Bakın uzantısı bu. Normalini çizmiş, ne güzel. Bakın normale yaklaşmış. Demek ki yoğun bir ortama geçmiş. Ee, N de, N de L'den büyüktür arkadaşlar. Şeklinde diyeceğiz. Bir başka değişik soru. K'dan L'ye geçiş. Evet. Bakın e, burada K'daki hızını vermiş ışığın iki yüz elli. Bu e, burada iki yüz. Daha yoğun. Tabii normale yaklaşacaktır. Ve bu şekilde gidecektir. Uzantısından normal şu şekilde normale yaklaşacak. Diyor ki bize hızları vermiş, indisleri oranı soruluyor. Arkadaşlar indisleri oranı hızın tersidir. Yani K bölü L diyor ya, V L bölü V K yazacaksınız. Yani bakın V L bölü V K değerlerini yazarsak iki yüz bin bölü iki yüz elli bin. Yani Şu şekilde iki yüz bin bölü iki yüz elli bin olacaktır. Şunlar gider. Şunlar da gider. Her iki tarafı beşe bölerseniz dört bölü beş olur. İndis oranı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın ışık şöyle gelmiş. Uzantısı bu. Normalden uzaklaşmış. Uzaklaşmışsa daha az yoğun bir ortama geçmiş. Dolayısıyla K L'den büyüktür. Buraya geliyorum. Bakın uzantısını vermiş. Normalini çizmiş. Normalden uzaklaştığı çok bariz. N de bakın. Dolayısıyla M de L'den e, küçük olacaktır. Evet, normalden uzaklaştığı için. Şekildeki periskopun X ve Y noktalarına konacak prizma hangisidir? Burada göz var arkadaşlar. Işık böyle gelmesi lazım ve göze gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Nasıl sizce konabilir? Bakın buraya ben prizmaları çizdim. Bakın prizmaya tam yansımalı prizma böyle gelirse böyle gidecek. O zaman e, bu şekilde bakın bu şekilde gelirse böyle gidecek. Siz bu prizmaları nasıl yerleştirirseniz bu ışık böyle yoluna devam eder. Evet, düşünün bakalım. Evet, ışık böyle gidip böyle gelmesi için bakın prizmaları böyle yerleştirirsek ışık şöyle gelir, böyle tam yansıma yapar, burada tam yansıma yapar ve göze gelir. Prizmaları bu şekilde yerleştirebilmelisiniz. Bunu anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla tam yansımalı prizmada şu şekilde ışık gelirse böyle, dolayısıyla böyle gelirse böyle gider şeklinde bunları bu özellikle bilmenize fayda var. Evet, seksen birinci soru. Filtrelere bakan göz hangi renkte görür? Bakın yeşil, sarı ve magenta yeşil şeklinde. Yarısı da bunun maviymiş arkadaşlar. Şu şekilde de noktasını vermiş. Evet, bunların şuradan bakan göz nasıl görür sorusu. Evet, siz de yapın beraber şimdi bakalım. Evet, şimdi yeşil, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi. Kim geçer arkadaşlar? Yeşil geçer. Yeşilin bir de komşu renkleri az geçer. Bu bilgi olarak bilmenize fayda var ama göz algılamaz bunları. Peki sarı, sarı neydi arkadaşlar? Filtrede ne yazıyoruz? Hemen kırmızı yeşil diye yazıyoruz. Dolayısıyla yeşil geldiği için yeşil geçer ve buradan bakan göz bunu yeşil görür arkadaşlar. Şimdi şuraya geliyorum bakın. Burada magenta. Magenta'nın bileşenleri neydi? Kırmızı maviden oluşuyordu. Dolayısıyla kırmızı geçer. Mavi geçer. Komşu renkler az geçer. Peki burası şu kısım yeşil, şurası mavi. Yeşilden kırmızı geçemez arkadaşlar. Maviden kim geçer? Mavi geçer. O zaman buradan bakan göz ne görür arkadaşlar? Mavi, mavi görür.
seksen doksan üçüncü soru arkadaşlar. Aşağıdaki yargılarda hangileri, e, yargıların doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y yazınız diyor. Mercek ve prizmalarda kırılma olayı görülür. Doğru mu? Evet arkadaşlar, doğru. Düzlem ayna ve küresel aynalarda yansıma olayı görülür. Doğru arkadaşlar. Işık fiber optik kablonun içinden dışarı çıkmadan tam yansıma yaparak ışık hızıyla ilerler. Doğru mu? Evet arkadaşlar. Onun için fiber optik kablo internet sisteminde özellikle çok önemlidir. Görüntü ve e, sesi iletim konusunda şu an kullanılıyor internette. Tüm ışık renkleri birleştiğinde ne oluşuyordu arkadaşlar? Beyaz oluşuyordu. Ee, bazı ışıkları insan gözü ne yapamaz? Algılayamaz, göremez. Doğru arkadaşlar. Peki şimdi şöyle bir soru var. Beyaz ışık altında kırmızı görünen kitap mavi ışıkta ne görünür? Hadi bakalım. Beyaz ışık düştüğünde kırmızıysa arkadaşlar, beyaz ışık ışığın e, sistemin yüzeyin rengini gösterir. Kırmızıysa demek ki bu kırmızıymış kitap. Beyaz ışık düştüğünde ne görünüyorsa rengi odur. Kırmızı. Dolayısıyla kitaba mavi ışık düşerse ne görünür diyor. Kırmızı kitaba mavi ışık düşerse siyah görünür arkadaşlar. Diyor ki beyaz ışık düştüğünde sarı görünen kitap. Beyaz ışık düştüğünde sarı görünüyorsa kitabın rengi sarıdır arkadaşlar. Soru geliyor. Kırmızı ışıkta ne görünür? O zaman sarıya kırmızı düşerse, zemin sarıysa ne yapıyorduk? Hemen bileşenlerini yazıyorduk. Kırmızı yeşil. Dolayısıyla kırmızı yeşil, kırmızı düştüğü için ne görünecektir? Kırmızı görünür arkadaşlar. C şıkkı kırmızı ışık düştüğünde kırmızı görünen. O zaman kırmızı düşüyorsa arkadaşlar, kırmızı görünüyorsa, bakın kırmızı düştüğünde kırmızı görünüyorsa zemin kırmızı demektir. Ya da şimdi kırmızı ışık düştüğünde kırmızı görünen kitap dediği için arkadaşlar bakın kırmızıya kırmızı düşerse kırmızı görünür. Sarıya kırmızı yeşil olduğu için kırmızı düşerse bu da kırmızı görünür. Demek ki zeminin yani kitabın renginin ya kırmızı ya da sarı olma ihtimali var. Peki soru ne? Mavi düşerse nasıl görünür? Yani kırmızıya mavi düşüreceğiz, sarıya da mavi düşüreceğiz. Çünkü ikisi de olabilir. Kırmızı ya da sarı. Şimdi ma- kırmızıya mavi düşerse ne olur? Siyah görünür arkadaşlar. Yani hiç görünmez. Siyah. Görünmez demektir. Siyah diye bir renk yok. Yine sarıya e, mavi düşerse arkadaşlar yine siyah görünür. Yani zemin görünmez demektir. Siyah diye bir renk yok. Şimdi arkadaşlar mavi ve kırmızı ışık düştüğünde kırmızı görünen. Mesela zemin kırmızı olsa, kırmızı ve mavi düşse sizce ne görünür? Kırmızı. Bak bunu sağlıyor. Bu olabilir.
Peki zemin magenta olsa, kırmızı ve mavi düşse. Şimdi magenta kırmızı mavi. Kırmızı ve mavi düşerse magenta görünür. Yani kırmızı ve mavi yansıması lazım. Sadece kırmızı yansıyor. Onun için magenta olamaz. Peki sarı olabilir mi? Sarı olabilir mi? Sarı kırmızı yeşildir. Karışımı zemin olursa tabii. Ee, bu ayrıca şunu da söyleyeyim. Bir sarı renk geliyorsa bu sarı da sarı renkse bu. Burada kırmızı yeşil yok arkadaşlar. Zemin olursa geçerli bu. Tamam. Aklınıza bulunsun. Şimdi zemin sarı. Yani kırmızı yeşil. Mavi ile kırmızıyı gönderin. Nasıl, ne yansır? Bakın kırmızı yansır mı? Evet yansır. Peki mavi yansır mı? Hayır yansımaz. Yani bunu sağlıyor. Dolayısıyla bu demek ki zemin ya sarı ya kırmızı. Görünen zemine yeşil ve mavi ışık aynı anda gönderilirse diyor şimdi. Şimdi şu şartları mavi ve kırmızı geldiğinde kırmızı yansıtan kırmızı ve sarı zeminler. Diyor ki bu zemine yeşil ve mavi ışık aynı anda gönderilirse, yani kırmızı ve sarı olan zemine yeşil ve maviyi göndersek aynı anda, aynı anda e, zemin hangi renkte görünür? Arkadaşlar kırmızıya yeşil ve mavi gelirse mavi yansımaz, yeşil de yansımaz. Birincisi arkadaşlar ne diyeceğiz? Siyah görünür. Yani görünmez aslında. Siyah. Siyah deyince siz anlayın. Görünmez. Peki e, sarıya, sarıya yani kırmızı yeşile mavi ile yeşil gelirse ne olur? Yeşil yansır, mavi yansımaz. Dolayısıyla o zaman e, ne diyeceğiz? Yeşil yansır. Dolayısıyla birincisi siyah dedim, ikincisi arkadaşlar yeşil görünecektir zemin. Bu renkleri bu şekilde bilirseniz çok iyi olur. Sınavda sorular çıkarsa hemen.